Renklerin insanlar üzerindeki etkisi hiç de yabana atılır cinsten değildir. Renkler kendi dilleriyle karşınızdakine sizin karakterinizi sizden önce anlatıyor. Renklerin yadsınamaz etkisini fark eden batılı şirketler bunu iş hayatında sıklıkla kullanmaya başlamış ve çok da başarılı olmuşlar. İşte renklerin dünyası, şirketlerin bunu nasıl kullandıkları ve bizlerle nasıl oynadıkları. Kahverengi pek sevilmeyen bir renktir. Kansas Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmada kahverengi ağırlıklı tonların kullanıldığı mekanlarda insanların hızlı hareket edip kısa sürede oradan ayrıldığı tespit edilmiş. Bu sebeple dünyadaki fast food restoranlarının hepsinin sandalyeleri ve masaları kahverengi, duvar boyaları ise kahverengi, şampanya ve pembe karışımıdır. Burger King gibi fast food restoranları yıllardır bilinçli olarak tüm duvarlarını baştan aşağı kahverengi ağaç kaplama yaparlar. Kırmızı iştah açar. Dünyadaki ünlü gıda firmalarının hepsinin logosunun kırmızı olduğunu fark etmişsinizdir. Peki boğalar kırmızı renge niye saldırıyor? Cevabı ise ilginç. Maymunların dışında araştırılan hayvanların hemen hepsi siyah beyaz görmektedir. Yani boğalar da renk körüdür. Kırmızıya değil, kendilerine sallanan koyu renkli beze saldırırlar. Yeşil güven verir. O yüzden bankaların logolarında çokça tercih edilir. Ayrıca yatak odası için rahatlatıcı bir renktir. Bize tabiatı hatırlatır. Yeşil alanlarda insanların daha az mide ağrısı çektikleri tespit edilmiştir. Siyah gücü ve tutkuyu temsil eder. Hırsın da bir ifadesidir. Bizde ve batıda siyah matemi simgeler. Fonda kullanıldığında ise karamsarlığı çağrıştırır. Einstein'ın konsantre olabilmek için perdeleri siyah ve gün ışığı almayan bir odaya girip bu şekilde düşündüğü söylenir. Freud mavi sakin diye niteler. Araplar ise mavi taşların kanın akışını yavaşlattığına inanırlar. Nazar boncuğu o yüzden mavi taşlıdır. Sakinleştirici bir renktir. Bu etkisi yüzünden intiharları azaltmak için köprü korkulukları maviye boyanır. Mavi ve özellikle lacivert kozmik bir renk olarak kabul edilir. Sonsuzluğu, otoriteyi ve verimliliği çağrıştırır. Dünyada ve Türkiye'de firmaların yarısından fazlası logolarında maviyi kullanırlar. Ayrıca bizim kanalımızın logosu da mavi ağırlıklıdır. Mor, nevrotik duyguları açığa çıkardığı, insanları bilinç altında korkuttuğu tespit edilen bir renktir. Pembe giyenlere hizmetlerinden dolayı ödeme yaparken kendimizi daha rahat hissettiğimiz tespit edilmiştir.
Sarı, geçiciliği ve dikkat çekiciliğin ifadesidir. O yüzden tüm dünyada taksiler sarıdır. Dikkat çekmesi ve geçici olduğunun bilinmesi amacıyla. Araba kiralama firmaları logolarında genellikle sarı kullanır. Ürünün geçici olduğunu simgeler. O yüzden genellikle dünya bankaları bildiğimiz sarıyı kullanmaz. Türkiye'de sarıyı logosunda baskın bir renk olarak kullanan tek banka, devlet bankası olan Vakıfbank'tır. Beyaz, istikrarı, devamlılığı ve temizliği simgeler. Beyaz elbiseler karşınızdaki insanlara sizin temiz olduğunuz imajını verir.